Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu Türkiye'de avcılık. Avcı olmak istiyorsak eğer avcılık belgesi almamız gerekiyor. Avcılık belgesini nasıl alırız? Öncelikle avcılık kursuna gitmemiz gerekiyor. Avcılık kursunu nereleri veriyor peki? Tabii ki e, halk eğitim merkezleri. Milli eğitime bağlı halk eğitim merkezleri veriyor. Halk eğitim merkezlerine e, gidip kayıt yaptırmamız yeterli oluyor ama avcılık kursunun açılması için belli bir ya her kursun aslında açılması için bir kontenjan var. Kursiyer kontenjanı on dört kişilik diye biliyorum ben. Kayıt yaptırıyoruz. on dört kişi tamamlandığında Halk Eğitim Merkezi'nde kurs açılıyor. Avcılık kursunu görüyoruz. Ee, kurs bitiminde avcılık kursu bitirme belgesi veriliyor. Bu belgeyle birlikte ikamet ettiğimiz ilin Orman Bölge Müdürlüğü'ne gidip e, avcılık belgesi almak için müracaatta bulunuyoruz. Avcılık kursundan aldığımız avcılık kursu bitirme belgesiyle birlikte. Orman Müdürlüğü'ne sadece avcılık kursu bitirme belgesini götürmüyoruz tabii ki. Bunun yanında kimlik fotokopimizi, bir adet biyometrik fotoğraf ve içinde bulunduğumuz yılın, mesela iki bin yirmi yılının avcılık belgesi harcını da, harcının makbuzunu daha doğrusu, yani bu yılki iki bin yirmi yılının üç yüz otuz üç lira bir avcılık harcı var. Bu harcı ikametinin, ikametimizin bağlı bulunduğu vergi dairesinin veznesine gidip e, üç yüz otuz üç lira avcılık harcını yatırıyoruz. Bu buradan aldığımız makbuzu da yanımıza alarak tabii ki tüfek ruhsatımızın aslıyla birlikte ve bu kurs bitirme belgemizin aslını da yanımıza alarak, ya da şöyle sıralayayım ben, karışık oldu birazcık. Kurs bitirme belgesi, av tüfeği ruhsatımızın aslı, kimlik fotokopimiz, bir adet biyometrik fotoğraf ve üç yüz otuz üç liralık avcılık belgesi harcını bağlı bulunduğumuz vergi dairesinin veznesine, vergi dairesine yatırarak buradan aldığımız makbuzla birlikte ikamet ettiğimiz ilin Orman Bölge Müdürlüğü'ne gidiyoruz. Diyoruz ki ben avcılık belgesi almak istiyorum. Bu belgeleri verdiğimizde Orman Bölge Müdürlüğü'ndeki ilgili birime yarım saat bile sürmüyor diyebilirim neredeyse. Avcılık belgemizi hazırlayıp veriyorlar. Peki avcılık belgesi avlanmamız için yeterli mi?
Değil. Neden değil? Çünkü avlanma izni almamız gerekiyor. Buna da avcılık vizesi diyorlar. Yani o yılki avlanma izni oluyor bu vize. Vize için de Orman Bölge Müdürlüğü'nün döner sermayesine gene üç yüz lira civarı bir e, ücret yatırmamız gerekiyor. Yani bize bu yıllık altı yüz elli yedi yüz lira civarında bir rakama tekamül ediyor. Bunun haricinde buraya kadar tamam, artık avcıyız. Yani Orman Bölge Müdürlüğü'ne gittik, avcılık belgemizi çıkarttık. Vize için harcımızı yatırdık. Yani avlanma pulumuzu aldık. Ne yapıyoruz? Avlanmaya başlayabiliyoruz gönül rahatlığıyla o, o sezon içinde. Peki iki bin yirmi bir yılına girdiğimizde devamını şu şekilde getireyim. Avlanma harcını, avcılık harcını her yıl gidip Ocak ayının on beşinden sonra bağlı bulunduğumuz vergi dairesine yatırmamız gerekiyor. Yani bu yıl üç yüz otuz üç lira, bir sonraki yıl, e, harçlara yapılan zama göre, belirlenen zama göre o miktarı yatırıyoruz. Yani olur üç yüz elli lira mesela iki bin yirmi bir yılında. iki bin yirmi iki yılında üç yüz yetmiş lira gibi gibi. Ama her yıl yatırmamız gerekiyor. Eğer bu harcı yatırmazsak bir sonraki yıla devrediyor ve gecikme zammını da ödemek durumunda kalıyoruz. Bunu, e, ödüyoruz biz bu harcı ama ava gitmek istiyorsak eğer her yıl tekrar gidip o sezon için avlanma pulunu almamız gerekiyor. Yani vizeyi almamız gerekiyor. Sanırım anlatabildim. Yani avlanmak istiyorsak her yıl ne yapıyoruz? Avlanma pulumuzla birlikte harcımızı yatırıyoruz. Bize aşağı yukarı altı yüz elli yedi yüz lira gibi bir rakama geliyor. Avcılığın maliyeti, fişek, yol, bilmem bunlar haricinde gerekli prosedürü yerine getirmek. Yeterli oldu mu bilmiyorum açıklamam ama sormak istediğiniz bir şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Bilginiz olsun. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere.